Yakında Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki serbest eczacıların reçete karşılamalarını akılcı ilaç kullanımı açısından değerlendiren ilk ve tek araştırma BioMedLib'de üçüncü sıraya yerleşti.
Yakın Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki serbest eczacıların reçete karşılamalarını akılcı ilaç kullanımı açısından değerlendiren ilk ve tek araştırma BioMedLib'de üçüncü sıraya yerleşti. Yakın Doğu Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakoloji Anabilim Dalı'nın yürüttüğü çalışma saygın bir dergi olan International Journal of Clinical Pharmacy dergisinin iki bin on iki yılı Nisan sayısında yayınlandı. Çalışma son yıllarda çok popüler bir konu olan akılcı ilaç kullanımına yönelik olup Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde serbest eczacıların uygulamalarını bu açıdan değerlendiren ilk ve tek araştırma oldu. Yayınlanmasının üzerinden çok kısa bir süre geçmesine rağmen benzer konulardaki çalışmaların karşılaştırılmasını sağlayan BioMedLib veri tabanında bu alandaki top yirmi makale arasında üçüncü sıraya yerleşti. Çalışmayı yapan ve makale olarak hazırlayan Farmakoloji Anabilim Dalı öğretim üyeleri Doçent Doktor Hale Zerin Toklu ve Profesör Doktor Bülent Gümüşel'le kurucu dekan ve Farmakoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Rümeysa Demirdamar, Farmakoloji Anabilim Dalı doktor öğrencisi, Farmakoloji Anabilim Dalı doktora öğrencisi Layika Gökçekuş, çalışmanın onuncu Türk Eczacılık Kongresi'ndeki sözlü tebliğinin de çok ilgi ve beğeni gördüğü belirtildi.